Diyecek Bobba'ya.
Booba, senden nefret ediyorum. Seni en yakın zamanda kendi ellerimle öldüreceğim.
Oha!
Hayır, asıl ben seni öldüreceğim.
Oha! Tom'u din...
Sen beni öldüremezsin. Ben seni öldüreceğim. Ben senden daha güçlüyüm ve daha büyüğüm.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar çok çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bugün My Talking Booba ve My Talking Tom ile aynı anda konuşacağız. Video başlamadan önce şu an bu videoyu izleyen herkesten bu videoya muhteşem bir like patlaması yapmasını istiyorum. Yani şu an bu videoyu izleyen herkes aşağı taraftan videoya gidip beğenmeyi unutmasın. Bu videoyu tam tamına O F C ailesinden artı on bin like bekliyorum. Biliyorum arkadaşlar yapabilirsiniz, size güveniyorum. Bu arada yoruma Tom ve Booba yazan herkese de kalp atıyorum. Kanala abone değilseniz de aşağıdan hemen giderek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bu arada abone ol butonu yanında bir de bildirim işareti var arkadaşlar. Bildirimleri açanlar yoruma açtım yazsın. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta My Talking Tom oyununu oynayacağız. Şöyle konuşan Tom oyununa ben girdim. Gördüğünüz gibi şöyle internetimi de kapatayım bu arada. Şöyle internetlerimi de kapattım. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi My Talking Tom oyundayız. Tom, sesim geliyor mu? Tom, şu an sesim geliyor mu? Gördüğünüz gibi arkadaşlar Tom aynı benim dediklerimi de yiyor. Diyor. Aa, burada bir buton var. Bu butonla Tom osuruyor. Bakın. Ne oluyor lan? Bakın arkadaşlar, Tom bu şekilde osuruyor. Burada bak bir de bir şey var. Tom böyle patileriyle elli e, böyle camı falan çiziyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Oyun bayağı değişmiş. Evet, şimdi Tom'a biraz yemek falan yedireceğiz ama yemek yedirmemiz için internetimizi açmamız lazım. Evet, burada yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü oyun var gördüğünüz gibi. Ve Tom sorularımıza cevap vermiyor gör. Tom, sesim geliyor mu sana? Evet, gördüğünüz gibi cevap vermiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi konuşan Tom ikiye geçtik. Burada görmüş olduğunuz gibi Tom'un tuvaleti gelmiş. Tom'u hemen bir tuvalete götürüyoruz arkadaşlar. Tom hemen bir tuvaletini falan yapsın. Ondan sonra da Booba ile bunları ikisini aynı anda bir konuşturacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şu an gördüğünüz gibi tuvaletini yapıyor. Hem de çok değişik bir şekilde bir tuvaletini yapıyor arkadaşlar. Tamam, kapıyı kapattı şimdi. Evet, şimdi görmüş olduğunuz Tom'un yanında sinekler geziniyor arkadaşlar. Demek ki Tom çok kirli. Tom'u hemen bir yıkamamız lazım. Tom'u şöyle arkadaşlar ben bir yıkayayım. Şöyle hop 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 hop. Tom'u şöyle bir yıkıyoruz. Sonra şu suyla temizliyoruz. Yalnız yine geçmedi arkadaşlar. Şöyle yüzünü falan da bir sabunlayalım. Şöyle hop. Evet. Tom'u temizledik arkadaşlar. Şimdi acıkmış. Ne yapmamız lazım? Tabii ki de karnına bir yemek vermemiz lazım. Karnını doyurmamız lazım. Burada bir hıyar var. Al bakalım sen bir hıyar ye bakalım. Şöyle hıyarı bir yesin. Brokoli var. Brokoli yesin. Marul yesin. Dolabımızda yemek bitmiş arkadaşlar. Hemen bir yemek almamız lazım. Yalnız bizim hiç dolabımızda yemeğimiz kalmamış. Şunlardan hepsinden birer tane alıyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Hepsinden birer tane şöyle alıyorum arkadaşlar. Evet, bayağı güzel güzel yiyecekler aldım. Şimdi Tom'a bir tane çilek verelim arkadaşlar. Karnı doydu mu doymadı. Bir tane daha hıyar veriyoruz arkadaşlar. Evet, hıyarla karnını doyurduk şimdi bunun. Şimdi biraz oyun oynamamız lazım. Eğer oyun oynamazsak sorularımıza cevap vermiyor arkadaşlar. Ve sorularımıza cevap vermezse de Booba ile aynı anda konuşturamayız. Şöyle birkaç tane tokat vurdum.
Ah, altın, aa yanında bir domuz var arkadaşlar. Bakın domuzu patlattım, böyle bir şey çıktı. Geçiyorum bunu. Şimdi biraz Tom'la oyun oynayacağız. Burada hangi oyunlar var? Görüyorsunuz bir sürü zaten oyunlar var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bayağı bir oyunlar var. Mesela hangi oyunu oynayalım? Evet, Tom yollarda oyunu oynayalım. Oyunda biliyorsunuz bakın Tom'un yanında kim var? Çok dikkatli bakın arkadaşlar. Tom'un yanında kim var? Angela var. Görüyor musunuz? Yani demek oluyor ki bu oyuna Angela da girebiliyor. Gördüğünüz gibi Tom'un hemen yanında bir Angela var. Ben daha önce buraya hiç dikkat etmemiştim ama siz dikkat etmişsiniz ve yorumlara yazmışsınız arkadaşlar. Böyle benim gözümden kaçan yerler varsa yorumlara mutlaka yazın. Bakın Tom'un hemen yanında Angela var. Çünkü neden? Angela bunun sevgilisi. Evet. O oyunu şöyle güzel güzel bir oynayalım arkadaşlar. Zaten bu oyunu oyna oyna artık. Ah ulan var ya tam tam bir şey dedim, o ara kaza yaptık yine arkadaşlar. Evet. Şöyle birkaç defa oynayacağız. Ondan sonra Tom'a sorular soracağız. Ondan sonra zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar bizim sorularımıza cevap verecek. Ve en önemlisi Booba ile biz bunu aynı anda konuşturacağız. Acaba neler olacak? Hemen şu an videonun yorumlar kısmına yazın. Acaba Tom'la Booba'yı aynı anda konuşturacağız. Kavga mı edecekler yoksa barışacaklar mı arkadaşlar? Yorumları yazın hemen. Bence Bence kavga edecekler gibime geliyor ama bakalım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin ki olayları kaçırmayın. Bir yandan bu oyunu oynuyorum, bir yandan da kamera ve kameraya bakıp konuşuyorum arkadaşlar. Şöyle evet yavaşladık bayağı. Yalnız oyunda bayağı iyi izleyecektim. Şom ağzımı açtım ve oyunda kaybettik. Şimdi ne yapıyoruz? Burada piyano oyunu var. Bakın arkadaşlar şu piyano oyununu oynayalım. Ben bu oyunda bayağı küçükken iyiydim ama artık büyüyünce oyunu oynayamıyoruz. Şöyle bak yine yandım. Şöyle hop. Bak bak bak. Güzel gidiyoruz arkadaşlar şu an. Ah be, ah be. Ah be. Yandık. Abi başta direkt yanıyorum. Yandım yine. Ah başta yanıyorum ya, çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar bu oyun. Oyun çok sinir bozucu bir şey. Cidden oyun çok sinir bozucu. Of. Of çok iyi gittik. Çok iyi gittik ama yine yandık. Evet arkadaşlar son bir oyunumuz var. Şu oyunu oynayacağız. Ondan sonra Tom'a sorular soracağız. Şöyle hop. Hop. Hadi bakalım. Hadi. Ah be. Lan oyun oyun oyuna bir şey oldu. Oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar bir anda, anlamadım. Şöyle hemen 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 hemen. <gasps> Yandık. Arkadaşlar yanıp yanıp duruyoruz. Bu arada oyuna da bir şeyler oluyor, onu anlamadım. Oyun alta gidip geliyor. Of, bayağı bir yukarı çıktık şu an. Şöyle bir atlayayım. Abi yanlışlıkla oraya çektim ya. Arkadaşlar boş boşuna yandık. Neyse Tom'a şimdi sorular soralım. My Talking Tom, sesim geliyor mu? Evet Onur geliyor, seni duyabiliyorum. Ne var? Tom, Booba ile aynı anda konuşacak mısın? Tom, Booba ile aynı anda konuşacak mısın? My Talking Tom, Booba ile aynı anda konuşacak mısın?
Evet Onur, konuşacağım ama o konuşmak istemezse konuşmam. Ama ben konuşmak istiyorum.
Arkadaşlar ben konuşmak istiyorum dedi.
Tom, peki kavga mı edeceksiniz?
Tom, peki kavga mı edeceksiniz?
Tom, peki Booba ile kavga mı edeceksiniz?
Oralarını bilmiyorum Onur, ona bağlı.
Ona bağlı diyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu oyundan çıkıyorum bakın.
Bağlı diyor arkadaşlar.
Şu an gözünüz önünde çıktım. Ve Booba oyuna girdim arkadaşlar. Şimdi bir de Booba oyunu oynayacağız. Bir de Booba'ya sorular soracağız. Sonra ikisini aynı anda konuşturacağız. Aga bakalım neler olacak. Sonuna kadar izlemeyi unutmuyorsun. Evet. Booba gördüğünüz gibi buradan çıktı. Şöyle mikrofonu susturuyorum. Arkadaşlar şimdi Booba'nın özellikleri var. Özelliklerine çok dikkatli bakın. Bakın böyle bir özelliği var. Top atıyor, gördünüz mü arkadaşlar? Top atıyor bakın. Top atıyor. Bir de başka bir özelliği var. Kafasını saksıya sokuyor. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Çok değişik özellikleri var bunun. Hop. Ve bir anda uçuyor arkadaşlar böyle. Şimdi diğer bir özelliği var. Bu da çok değişik bir özellik. Süpürge özelliği. Bak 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 bak. Süpürge bir anda bunu çekiyor arkadaşlar. Ve böyle bir şey oluyor. Bir de şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Kafasına balonun üstüne zıplıyor böyle Booba. Görüyor musunuz? Balonun önünde böyle zıplıyor ve evet, bu kadar özelliği var. Bir de son kez şöyle bir özellik gelmiş arkadaşlar. Evet, görüyor musunuz? Böyle özellikler var arkadaşlar. Şimdi Booba'ya sorularımızı soralım. Booba, sesim geliyor mu?
Booba, sesim geliyor mu?
My Talking Booba, sesim geliyor mu?
My Talking Booba, sesim geliyor mu? Evet Onur, sesin geliyor. Niye sorular soruyorsun bana?
Arkadaşlar sesin geliyor, bana neden sorular soruyorsun diyor. Bir dakika. Booba, Tom'la, Tom'la aynı anda konuşacak mısın?
Booba, Tom'la, Tom'la aynı anda konuşacak mısın?
Booba, Tom'la aynı anda konuşacak mısın?
Booba, Tom'la aynı anda konuşacak mısın?
Booba, Tom'la aynı anda konuşacak mısın?
Evet Onur, ben konuşmak isterim ama o istemezse istemesin. Ben konuşmak isterim.
Arkadaşlar o da dedi ki ben konuşmak isterim. O zaman ikisi de birbiriyle konuşmak istiyor. Ne yapıyoruz? O zaman ikisini aynı anda konuşturmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bir yanda Booba, bir yanda da Tom var. Şimdi Tom bir şey diyecek Booba'ya.
Booba, senden nefret ediyorum. Seni en yakın zamanda kendi ellerimle öldüreceğim.
Oha! Bakalım Booba ne diyecek arkadaşlar. Hadi Booba.
Hayır, asıl ben seni öldüreceğim.
Oha! Evet arkadaşlar, bakalım Tom ne diyecek şimdi. Tom'u dinle.
Sen beni öldüremezsin, ben seni öldüreceğim.
Oha, sen beni öldüremezsin, ben seni öldüreceğim diyor. Bakalım Booba ne diyecek. Hadi bakalım. İkisini de bekliyoruz arkadaşlar.
Tom, ben senden daha güçlüyüm ve daha büyüğüm.
Tom, ben senden daha güçlüyüm ve daha büyüğüm dedi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Tom'u bekliyoruz. Bakalım Tom neler diyecek.
Senin kafanı patlatacağım.
Oha, senin kafanı patlatacağım diyor Booba'ya. Arkadaşlar bakalım Booba ne diyecek bu duruma. Hadi bakalım.
Sen benim silahla kafamı patlatamazsın. Ben de seni öldüreceğim en yakın zamanda. Göreceksin bunu Tom.
Oha, neler diyorlar arkadaşlar, kavga ediyorlar şu an bildiğiniz. Evet arkadaşlar, bakalım Tom ne diyecek. Hadi.
Sen benden güçlü değilsin. Ben senden daha güçlüyüm.
Sen benden daha güçlü değilsin diyor Booba sana. Arkadaşlar bakalım Booba ne diyecek bu duruma. Hadi Booba.
Sen ve Angela'yı en yakın zamanda öldüreceğim.
Sen ve Angela'yı en, en yakın zamanda öldüreceğim diyor Tom. Tom ne diyecek bakalım arkadaşlar.
Tamam o zaman gel de kavga edelim.
Tamam o zaman gel de kavga edelim diyor Booba. Çok fena kavga ediyorlar arkadaşlar şu an. Bakalım Booba ne diyecek. Çok fena, çok fena kavga ediyorlar.
Ben büyülü Bobba'yım ve seni en yakın zamanda yeneceğim.
Oha. Hadi bakalım.
Senin kafanı silahla patlatacağım.
Senin kafanı silahla patlatacağım diyor Booba sana. Arkadaşlar ben böyle bir kavga görmedim. İkisi bir...
İçimde cinler var benim ve o cinleri senin içine koyacağım.
İçinde cinler var senin, o cinleri senin içine koyacağım dedi Tom. Evet arkadaşlar bakalım Tom ne diyecek bu duruma. İzliyoruz.
Ben büyülü Tom'um ve seni en yakın zamanda öldüreceğim Booba.
Oha arkadaşlar oyundan da çıktım, ikisini, ikisi iki oyundan da çıktım şöyle gördüğünüz gibi. Aynı anda konuşturduk, görmüş olduğunuz gibi kavga ettiler ve feci bir kavga oldu. O onu öldüreceğim dedi, o onu öldüreceğim dedi. Yani bildiğiniz ikisi de birbirini öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Kendinize bakın. Tom ve Bob hakkında daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi, kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bu video O F C ailesinden artı on bin like bekliyorum. Siz yaparsınız. Size güveniyorum. Her izleyen like atarsa on bin like yaparız. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.